BETÜKOTV'ye hoş geldiniz hanımlar. Makrome supla modeliyle karşınızdayız. Merhabalar, bugün sizinle supla modeli çalışacağız. Bu ipler ikişer metre uzunluğunda, üç milim kalınlığında taranabilir makrome ipi. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane başlangıç için kestim. Sırayla sizlerle yapmaya başlayacağız. Kaçar santim ip kestiğimi sizinle videonun ilerleyen kısımlarında hepsini tek tek paylaşacağım. Şu şekilde iki ucunu birleştiriyoruz. Bu şekilde iki ucunu birleştiriyoruz. Şöyle tam orta kısımdan şu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle. Evet. Ardından diğer aldığımız makrome parçalarını, kestiğimiz makrome parçalarını yine şöyle iki ucundan birleştiriyoruz ve tek tek şu kısımdan geçirmeye başlıyoruz. Böyle büktüğümüz kısmı buranın içerisinden geçirip ardından bu üstteki kalan kısmı içerisinden geçiriyoruz. Bu başlangıç kısmı zaten. Makrome biraz özgürlüktür. Yani düğüm atmasını bildikten sonra istediğiniz şekli oluşturabilirsiniz makrome yaparken. Biz ortaokulda iş eğitimi dersinde görmüştük aslında bunları. Bence yeniden getirilmesi gereken bir ders, yeniden müfredata konulması gereken, ortaokul müfredatına konulması gereken, hatta bence ilkokul müfredatından, yani üçüncü sınıftan itibaren konulması gereken zorunlu bir ders olmalı diye düşünüyorum. Seçmeli olmamalı, zorunlu olmalı. Tekrar aynı şekilde ortadan ikiye katlıyorum. Buradan iç kısmından geçiriyorum ve şu şekilde düğümünü atıyorum. Çünkü orada bu iş eğitimi derslerinde aslında bir nevi kendinizi keşfediyorsunuz. Neler yapabileceğinizi görüyorsunuz. Nelere yetenekli olduğunuzu daha ilkokul çağından itibaren ya da ortaokul çağından itibaren keşfetmiş oluyorsunuz. Ben buradan hocalarıma çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz iyi hocalarla eğitim görmüşüm. Bu dersleri iyi ki bize göstermişler. Bu şekilde tekrar ortadan ikiye katlıyorum. Ve hepsine gerçekten çok minnettarım. İş eğitimi öğretmenimize, resim öğretmenlerime.
Bizlere bu yolları, bu kapıları açtıkları için, bunları bize öğrettikleri için onlara teşekkür ediyorum. Artık şurayı birleştiriyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi birleştirdim. Şimdi bu şekilde beş tane ile başlıyorum. Bir tanesi de iç kısmındaydı. Şu ikisi oradan kaldı. Şimdi makromede düğüm kısmı şudur. Şu ipi böyle alıyoruz. Bunu bunun üstünden, yani altından aldıktan sonra üstünden alıp bu şekilde geçiriyoruz ve şöyle bir şey elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi düğüm elde ediyoruz. Tekrar aynısını yapıyoruz. Yine aynı şekilde bozmadan gördüğünüz gibi bu şekilde düğümümüzü oluşturuyoruz. Ben şimdi bir sıra boyunca bu şekilde gitmek istiyorum. Tekrar yürüttüğünüz ip hep aynı ip olsun. Diğerleriyle de düğüm atacaksınız. Bu şekilde bir, iki. Şu elimdeki ipi hiç bırakmıyorum, fark ettiyseniz şunu. Şöyle. Sağ elimdeki ipi hiç bırakmıyorum. Şu sağ elimdeki ip bu. Diğer ipleri onun altından ve üstünden geçirip bu şekilde düğüm atıyorum. Bir, iki, bu şekilde tekrar bir, iki. Şurada büyük bir boşluk oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben buraya ip eklemek istiyorum. Bu sefer iki metre değil, bir metre doksan santim kadar ip eklemek istiyorum. Zaten on santimini o düğüme gitmemiştir ama yine de ben bir metre doksan santim kadar ip eklemek istiyorum. Şöyle bir metre doksan santim.
Ardından orayı kesiyorum. Tekrar ortalıyorum ipimi. İki ucunu birleştiriyorum. Ortadan yaptıktan sonra önce böyle üstten alta geçiriyorduk ya, öyle değil. Bu sefer alttan üste geçireceğim. Çünkü şey, şu düğümü yapmam lazım. Yani düğüm modelinin ortaya çıkması gerekiyor. Düğüm modeli de tam zıttı yaparsak oluşur. Şu şekilde. Gördük mü? Heh. Şu şekilde. Sanki düğüm yapmışız gibi. Şu, şu şekilde bakın, iki tane düğüm yapmışız gibi oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi devam ediyorum. Bu yürüttüğüm ipimde. Yani sağda olan ipim. Tekrar devam ediyorum kaldığım yerden. Bir ip ekledik oraya. Bir. Bir de düğümleri aynı sıklıkta atmaya çalışın. Yani sıklık derken mesela şurası biraz gevşek oldu. Orayı sıkılaştıracağım. Yani bir küçük düğüm, bir büyük düğüm gibi olmasın. O zaman görüntü kirliliğine neden olabilir. Yine sağdaki ipimi gördüğünüz gibi unutmadım. Şöyle tekrar bu şekilde şöyle bir, her birini iki kere düğümletiyorum. Sağ elimdekini unutmuyorum. Burada kalıyor sağ elimdekini, diğerini gördüğünüz gibi sağ elimin altından alıyorum. Şu şekilde ve üstünden geçiriyorum, düğümümü atıyorum. Bir, iki, evet tekrar bir, iki, şöyle tekrar bir, iki, sıklıklarını doğru ayarladık. Tekrar şöyle bir, iki, şunu unutmuyoruz. O sağ elimdekiydi. Evet, aldım sağ elime tekrardan. Son kez bir, iki. Başlangıç noktama başladığım yere geldim. İstersem ikinci kere de yapabilirim bunu. İki kere mi yapsam diye düşünüyorum. Çünkü e, modelimi şimdi şu anda yeni oluşturuyorum. Yani kafadan oluşturduğum bir model şu andaki. Bir sıra daha yapayım. Orta kısmı biraz kalın olsun. Tekrar bakacağım şöyle. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluşuyor. Ee, aralık oluşuyor. Böyle bir aralık oluştuğu için ben ip eklemek istiyorum. Bu sefer bir seksen boyutunda ip eklemek istiyorum. Evet, bir seksen. İpimin uzunluğunu bir seksen olacak şekilde ölçeceğim. Şöyle. Şöyle bir seksen. Evet, şurası şöylece bir seksen. Buraya aldım. bir sekseni buradan kesiyorum. Ardından aldığım ipi ikiye katlıyorum. Şöyle yaptıktan sonra yine böyle üstten değil alttan, çünkü şu şekli oluşturmam lazım. Geçiriyorum. Alttan geçiriyorum, çıkartıyorum ve şeklimi şu şekilde şöyle heh, bu şekilde oluşturuyorum. Gördük mü? Sanki düğüm atmışım gibi görünüyor. Şimdi ne yapmış oldum? Şu aralığı yakınlaştırmış oldum. Devam ediyorum. bir, iki, ondan sonra tekrar bir, iki, şurayı aktaralım. Şu sağ elimdeki ipim. bir, iki. Tekrar ne yapıyorum yani bunu? Şuraya gelene kadar çevresinden gideceğim. İp ekleme yerine geldiğim zaman burayı hızlandıracağım. İp ekleme yerine gelirsem, eğer ip eklersem orada yavaşlatacağım.
Şurası da gördüğünüz gibi açıklı. Tekrar bir seksen boyutunda yapacağım. Çünkü aynı sırada eklediğim yer şöyle bir seksen. bir seksen ipimi şuradan kesiyorum. Şu şekilde ortadan katlıyorum. Yine altından geçiriyorum. Şu şekilde alıyorum. Bu şekilde sıkıyorum ve şöyle ilerletiyorum. Olayım bu. Şimdi devam ediyorum. Bu sağ elimdeki ipimde. Devam ediyorum düğüm atmaya. Evet, şöyle şöyle sıkıştıralım. Bir, iki, Hı. Devam ediyorum. Bir, iki, bir, iki. Her birine ikişer düğüm yapıyorum. Bir, iki. Bu bir supla aslında, supla gibi ama biz bunu çaydanlık altı olarak kullanacağız. Yani annem öyle kullanıyor. Bir, iki, tekrar bir, iki, Devam ediyoruz. Nereye kadar devam ediyoruz? O ilk birinci sıranın olduğu yere kadar. Bir. Yeşil mi istiyordun? İki. Bir, iki. Şimdi şurası yine bir ip eklenecek. Gördüğünüz gibi arası uzun oluyor. Tekrar bir seksen boyutunda keseceğim. Şöyle bir seksen. bir seksen. Şu sağ elimle tuttuğum ipti. Şu şekilde yapıyorum. Bunu buradan geçiriyorum. Hop. Sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra bu şekilde birleştiriyorum ve ardından şu şekilde şuraya gelene kadar, şu kısma gelene kadar yapıyorum. İkinci sıramı bitirmiş oluyorum. Bir, evet. Bir, iki, sonuncu da yapıyoruz. Bir, iki dedik, yaptık. Gördüğünüz gibi iki sıra bu şekilde yaptım. Şu kısım başlangıç noktası. Şu ipi elime alıyorum. Bir ve iki diyorum. Ardından şuradan başlıyorum yapmaya. Bir, iki. Şunu alıyorum elime. Şuradan bir, iki. bir, iki, bir, iki. dört taneyle bunu yaptık. Şimdi ip eklenecek yerlere ip ekleye ekleye gideceğiz.
Ya.
Hı hı.
Hayır hayır. O çok çirkin. Düğünde o mu giyilir?
Bir. Hayır hayır, düğünde olur kızım. Bir,
Olur. Hangisine karar vereyim Ayşe?
Hayır. Düğünde olmaz.
iki,
Yaş iyi.
Hı. Zaten o da şaltalı, o da şaltalı. İkisi benziyor birbirine. Biri boncuklu, biri
üç,
Evet.
taşlı.
Hangisini istiyorsan al bunlardan.
dört.
Hangisi uzun uzun giyeceğim.
Şimdi bunun buraya ip ekliyorum.
İkisi de aynıymış.
bir kırk, bir kırk, bir kırk olan ipimi alıyorum. Buradan yapıyorum. Alttan geçiriyorum. Şu şekilde. Hı. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi çeviriyorum. Tekrar şunu alıyorum. Şunu. Bir, iki, üç, dört. Ardından buraya yine bir kırklık ipimi geçiriyorum. Aha.
Bunu mu bağlayayım?
Evet. Bir,
Ama eski modellerden bu ya.
iki. Tamam, o zaman şunu bağla. Şunu, şunu, şunu. Aha, onu. Bir.
Bu da çok güzel duruyor.
Evet.
Altında siyah. İstersen bunu bağlayayım ben.
İki.
Cemile. Şunu.
Aynen olur.
Şu çok güzel olur. Değil mi?
Şimdi bunu tutuyorum. Evet.
Bu olur.
Aynen. O çok güzel olur. Sen eski dediğin için şey yapmadım ben. Bir. İki. Evet. Burada ip eklemeye gerek kalmadı. Şu şekilde. Elimizi ekledik. Şimdi burası,
Tamam oğlum, oraya yatma ablanın üstüne.
şurası benim başlangıç yerimde. Şuradan itibaren başlangıç yerim. Şimdi ne yapıyorum? Başlangıç yerinden Şuraya şöyle yapıyorum. Bunu buradan alıyorum.
Anne, kucağıma gelebilir miyim?
Hop. Efendim kuşum. Annem kamerada şey yapıyorum. Çok ablam beni çok zorladı. Sen bari zorlama. Tamam.
Hı. O güneş mi?
Teşekkür ederim. Güneş gibi bir şey yapıyorum. Güzel oluyor mu? Alttan üstten yapıyorum böyle. Hop, böyle yaptık.
Anne, güneş mi yapıyorsun?
Çeviriyorum. Güneşe benziyor mu?
Benziyor.
Şimdi şuradan şu ikisini alıyorum. Buradan bu ikisini alıyorum. Tekrar.
Aynı, aynı.
Bu şekilde yıldızlar oluşturduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde yıldızlar oluştu. Şimdi başlangıç noktam yine burası olduğu için buradan. Suplanın devamı Part ikide. BETÜKOTV'ye abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.